Bugün size sucuklu kuru fasulye tarifi vermek istiyorum. Fisler sayesinde 1-1,5 saat içerisinde pişecek bir fasulyeyi 20-25 dakika içerisinde, ısladıysak hatta 8-10 dakika içerisinde pişirebilecek hale getireceğiz. Ayrıca da o lezzetini arttırmak için Refikaca 3-4 tane de dokunuşum olacak. Önce malzemelerimi göstermek istiyorum. Bir tane burada asolist olacak kemik iliği var. Sucuğum var, soğanım var, yeşil köy biberim var, sarımsağım, bol bol kimyonum, tereyağım ve tabii ki fasulyem var. Yemeğin suyunu normal su yerine domates suyuyla yapacağız. Şimdi artık pişirmeye geçebiliriz. Düdüklü tenceremi açıyorum, altında yakıyorum. Yağ olarak ve bir taraftan da baharat olarak böyle çok güzel, lezzetli kasap sucuğum var. Böyle yaklaşık 1,5-2 dakika kavrulması lazım. Şimdi sucuklar kavruldu. Yağlarının fazlalarının tencerede kalmasını istiyorum. Bunu yaparken yağ yanmasın diye tencerenin altını iyice kısıyorum. İçerisine direkt bu iliği atıyorum. Bir taraftan iliği kavuruyorum. Lezzetin çıkmasını daha da kolaylaştıracak. Bu arada 2 tane soğanım vardı orta boy. Onları da küp küp doğradım. İçerisine atıyorum. İlikle beraber soğanları karıştırıyorum. Yaklaşık 3 çorba kaşığı kadar da zeytinyağını ekliyorum. Bana arada soruyorlar Refika hangi düdüklü tencere iyidir diye. Bu sizin aslında ne çeşit yemekleri daha çok yaptığınıza göre değişiyor. Eğer böyle güzel tencere yemekleri yapıyorsanız, çorbalar yapmayı seviyorsanız bu tencere onun için çok uygun. Bu 6 litrelik ince ve uzun bir tencere. Soğanlarım güzelce pembeleşti. İçerisine 5 diş sarımsağı koyuyorum. Son olarak biberlerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kimyonunu ekliyorum. Bir o kadar karabiberini ekliyorum. Birazcık daha fazla da tuzunu ekliyorum. Bunun içerisine 2 su bardağı kadar domates suyu ekliyorum. Yarım bardak kadar da kaynar su ekliyorum. Şimdi içerisine fasulyemi ekleyebilirim. Bir çorba kaşığı kadar da tereyağı var. Son dakika sucuklarını da üstüne koyuyorum. Artık her şey tamam. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte yeşil disk gözükene kadar pişecek. Ondan sonra kısık ateşe alacağım. Öyle 20-25 dakika piştikten sonra hazır olacak. Şimdi sarı disk gözüktü. Birazdan yeşil disk de gözükecek. Yeşil disk gözüktü. İşte bu yüzden ben de büyükten küçüğe alıyorum. Bu şekilde 20-25 dakika pişecek. Sonra da afiyetle güzelce yiyeceğiz. Fasulyem artık pişmiştir. Onun için yavaş yavaş buharını alıyorum.
Buhar dışarı çıkıyor. Şimdi açıyorum. Çok da güzel bir şekilde fasulyem pişmiş. Burada önce size kemiğini göstermek istiyorum. Hani içi doluydu ya kemiğin, şu an içi bomboş. Bütün bu lezzet içerisinden yemeğe karıştı. Artık bu kemiğin herhangi bir fonksiyonu kalmadı. Onu kenara koyuyorum. İsterseniz hatta birazcık böyle yoğurt, içine birazcık kırmızı biber, hatta biraz da karabiber koyuyorum. Bu lezzeti eğer normal bir tencerede pişirseydik 1, 1,5 hatta 2 saat sürerdi. Ama Fissler düdüklü tencere sayesinde 20-25 dakikada yemeğe hazır. Üstelik lezzeti de normalde piştiğinden çok daha güzel, böyle içine işlemiş bir şekilde oluyor. Hepimize afiyet olsun.